Bugün yirmi altı Haziran iki bin on iki Salı günü. Sabahattin abiyle beraber iki kişi uçuş ekibini oluşturduk. Başka kimse bulamadık. Yaz sezonu olduğu için hafta içi çalışma mesaileri var. O nedenle e, dedik ki sonunu düşünen kahraman olamaz. Gördüğünüz gibi meteorolojinin kuzey verdiği bir hava Tire'de lodos olarak tezahür ediyor. Şu anda dağa doğru gidiyoruz.
Şansımızı denemek üzere.
Şansımızı deneyeceğiz. Arabamızın yakıtını aldık. Bakalım bizim yakıtlardan ne haber? Evet. Gördüğünüz gibi e, jet yakıtı kullanıyoruz. Buyur Sabahattin abi.
Eyvah.
Niyeti bozuk arkadaşlar. Yani lodos, modos, poyraz, karayel fark etmiyor. Bugün niyet bozuk. Sonunu düşünen kahraman olamaz diyoruz. İki kişi gideceğiz. iki kişi uçacağız. Araba dağda bizi beklesin gari. Değil mi abi?
<laughs> Aynen.
Hadi zirvede görüşürüz gari. Uçuş hazırlıklarına başladık. Kadir hocam olsaydı şimdi güzel atraksiyon olurdu. Değil mi Sabahattin abi?
He?
Kadir hocam eksik diyorum.
Evet.
Olsaydı. <laughs> Değil mi Kadir hocam?
Adam her yerden laf duruyor.
Ne güzel coşturdun sen şimdi burayı be. <laughs>
Burası bin elli değil, bin yirmi burası diyor. <laughs>
Yaraşlı tepesine kalkacağız Kadir abi bugün. Sen, sana selam söyleyelim. Tepede ilk yalnız kalışım değil ama tepede yalnız kalmaktan nefret ediyorum. Ama yapacak bir şey yok. Sloganı baştan verdik. Sonunu düşünen kahraman olamaz dedik. Sabahattin abi önce bir kaldıracağız şöyle güzelce. Videosunu alacağız. Ondan sonra ben ee, tek başıma kalkış yapıp arkasına yetişeceğim. Görmüş olduğunuz şu Güme Dağı'nın sağ yamacında batı rüzgarıyla yelken uçuş yapacağız. Sabahattin abi de kafa kamerasını taktı kaskına. İkili videolar, böyle güzel klipler çıkarmaya çalışacağız bugün. Gün batımına kadar çok güzel çalışan bir rüzgar. İnşallah güzel, keyifli bir uçuş yapacağız yani. Tire bizi seyretsin. Evet, Sabahattin abi şu anda uçuş hazırlığı, hazırlığı yapıyor. Ben de emniyet sorumlusu olarak kanadın emniyetli bölgesinde emniyeti sağlıyorum. Kendimi de meleklere teslim edeceğim biraz sonra tek başına. Sabahattin abinin yeni kanadı Swing.
Uzun zamandır bir videomuz olmadıydı. Cam, camia bize, <laughs> camiamıza selam olsun, bir video yapalım dedik. Aksiyonlu bir şey olsun istiyoruz ama olsun, bu da iyidir. O bak, o speed dönmüş herhalde. Kolon dolanmış o. Çıkar bir daha tak. Önce emniyet. Evet, çok güzel. Çok kötü kızarım. Dostluk başka, emniyet başka. Sabahattin abi kızıyorsan söyle.
<laughs> Yok canım.
<laughs> Telsizin açık mı?
Açık değil.
Bak. İnince bana dondurma ısmarlayacaksın.
Tamam.
<laughs> İstiyorsan bir şöyle kaldır indir. Ben buradayım. Takılma yok. Nasıl, iyi mi? Ben göremiyorum. Stabil olmasın bekle. Acele etme. Emin olunca çık. Acele yok. Acele yok. İşimiz keyif. Bekle. Patladı. Eğitim şart.
Eğitim şart. Yeri.
Hazırım ben. Kayıtta mısın?
Evet.
Hadi görüşürüz.
Güle güle. Dur, dur, yavaş, yavaş, yavaş. Tamam. İptal.
İyi mi? Temiz mi?
İyi, iyi, iyi hadi. Ver omuz.